Arkadaşlar merhaba. 2022 KPSS ön lisans sınav sorularıyla devam ediyoruz. Karşımızda bir basit eşitsizlik sorusu var. Ne demiş arkadaşlar? Demiş ki bize A bölü B sayısı sıfırdan küçüktür demiş. Dolayısıyla ne anlıyoruz biz burada? Bu sayılar birbirinin zıttı diye anlıyoruz arkadaşlar. Peki A ile B'nin çarpımı o zaman negatif geldiği için ve sonuçta negatif olduğu için C sayısı ne gelir arkadaşlar? Tabii ki pozitif gelir. Burada ne demiş? A kere C sayısı pozitif demiş. Peki C neydi zaten? Artıydı. Dolayısıyla biz A'yı da artı olarak bulabiliriz burada. Peki burada ne bulmuştuk? A bölü B ifadesi negatif bulmuştuk. Dolayısıyla A bölü B negatifse arkadaşlar A'yı da pozitif bulmuştuk. O halde B sayısı da negatif gelir deriz. Peki sırasıyla ne olur diye soruyor. Sırasıyla ne olur arkadaşlar? Artı, eksi ve artı olur diyoruz. Peki bir diğer sorumuza bakalım sevgili arkadaşlar. Ne sorusu bu da? Bir basamak analiz sorusu. Ne demiş? Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı 3 basamaklı ABC sayısı var. Bunun tam 63 fazlası ACB sayısına eşitmiş. Yani ABC sayısına biz 63 eklediğimizde ACB oluyormuş. Peki arkadaşlar ne yapıyorduk biz burada? Bu ifadeyi karşıya atıyorduk. 63 eşittir ACB sayısı eksi ABC diyorduk. Bunda neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? A'ların yeri aynıysa birbirini götürür diyorduk. Çünkü x de yüzler basamağında. Peki diğerlerine ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? C sayısı onlar basamağında. Buradaki C sayısı birler basamağında. Dolayısıyla fark kaç yapar? 9C yapar arkadaşlar. Burada da B sayısı birler basamağında. B sayısı onlar basamağında. Fark ne yapar? 9 tane B yapar. Bu da 63'e eşittir arkadaşlar. 9 parantezini aldığımızda C eksi B sayısı 63 oluyorsa her yeri 9'a böldüğümüzde sevgili arkadaşlar ne gelir buradan? C eksi B sayısı 7 gelir. Bu şimdilik dursun. Ne demiş daha sonra? Eğer demiş ABC sayısının 180 eksi ise BAC sayısına eşit olmaktadır demiş. Sevgili arkadaşlar ABC sayısının 180 eksiği neye eşitti? BAC sayısına eşitse bu defa ne yapacağız? Eksi 180'i karşıya, BAC'yi bu tarafa atacağız. ABC eksi BAC sayısı 180 olacak. Burada da kimin konumu aynı? C'lerin konumu aynı birler basamağında. Ne diyecektik? A sen yüzler basamağındasın. Sen neyler basamağındasın? Onlar basamağındasın. Fark ne gelir diyeceğiz? 90 gelir. Demek ki 90 A geliyorsa arkadaşlar mantıken de ne gelir? 90 tane de B gelir deyip pratik olarak yazabiliriz. Her tarafı 90'a böldüğümüzde de A eksi B sayısı 2 gelir. Fakat burada neye dikkat et demiş? ABC bir çift sayı. Yani C çift olmak zorunda. Peki biz C eksi B'yi kaç bulmuştuk? 7 bulmuştuk arkadaşlar.
Çift olması için C kesinlikle ne olması gerekiyor? 8 olması gerekiyor. B de buradan 1 gelir. B 1 ise A da 3 gelir arkadaşlar. Dolayısıyla A artı B artı C'nin sonucu 3 artı 1 artı 8'den cevap kaçtır deriz arkadaşlar? 12'dir deriz. Peki diğer güzel bir sorumuz daha var. O da ne diyor arkadaşlar? ABC ne diyor? A, B ve C olmak üzere 3 markaya ait araçlar varmış arkadaşlar. Bir araç kiralama şirketinde başlangıçta bulunan A marka araç sayısı B marka araç sayısının ilk katına eşit. Ne diyorduk arkadaşlar burada da? A, B, C marka araçlarımız var. A marka B markanın iki katıysa ne diyorduk? BX kadar, A'ya da 2x kadar diyorduk. Peki C marka araç sayısının yarısına eşitmiş kim? A marka. O zaman C markadan kaç tane vardır arkadaşlar? Tabii ki 4x tane vardır. Bu şirkette 40 tane araç kiralanmış. Ama A marka araçtan kaç tane kalmış? 10 tane. Demek ki kiralanan araç sayısı 2x eksi 10 taneymiş arkadaşlar. B marka araçtan kalmamış. Demek ki B'den kiralanan tamamıymış. C marka araçtan ise arkadaşlar başlangıçtaki duruma göre yarısının kaldığı görülmüş. Demek ki yarısı kullanılmış, yarısı kalmış. Toplamdan olur arkadaşlar? 5x eksi 10 ifadesi 40 tane eşitse karşıya atarsak 5x 50 gelir. X de buradan 10 gelir diyoruz. Bize ne soruyor arkadaşlar? Başlangıçta bu şirkette bulunan 3 markaya ait toplam araç sayısı. Toplam araç sayısı ne kadardı arkadaşlar? 2x bundandı, x bundandı, 4x bundandı. Toplam 7x'ti. Yani cevabımız 7 kere 10'dan 70'tir diyoruz. Peki arkadaşlar diğer sorumuza geldik. Diğer sorumuzda ise çok güzel bir ne sorusu? Yüzde problemi sorusu arkadaşlar. Ne demiş bize? Bir şirketin çalışanların tamamına şirketin amblemlerini içeren birer bardak hediye edilmek isteniyor. Bunun için çalışanların sayısının %20 fazlasına eşit olacak sayıda bardak sipariş verilmiş. Yani arkadaşlar yüzde problemlerine biz neye dikkat ediyorduk? Mesela kişiler var, bir de bardaklar var. Ne diyorduk? Kişiye 100x diyorduk ki soruyu kolay çözelim diye. Peki çalışan kişilere ne verilmiş? %20 fazlası kadar bardak sipariş verilmiş. 100'ün %20 fazlası 20'dir biliyorsunuz. Demek ki sipariş verilen bardak sayısı 120x'tir diyoruz. Peki baktık ki soruda ne demiş? Ancak gelen bardakların %10'u kırık çıkmış. Arkadaşlar 120'nin %10'u onda biri demek. 120'nin onda biri ne demek? 12 demek biliyorsunuz. 12x'i kırık çıkmış. Demek geriye kalan 120 eksi 12x'ten 108x bardak sağlam çıkmış sevgili arkadaşlar. Peki ne yapılmış? Kalan sağlam bardakların her bir çalışana birer adet zaten hediye verilmiş. Son durumda da 2 adet sağlam bardak kalmış. Arkadaşlar kaç tane insan çalışıyordu? 100x. Demek ki 100x kişiye verildiğine göre 8x bardağımız kaldı. O da 2 adetmiş. X de buradan 2 bölü 8'den ne çıkar sevgili arkadaşlar? 1 bölü 4. Peki çalışan insan sayısını soruyor bize bakın.
O halde 100x de o da 100 çarpı 1 bölü 4'ten cevap 25'tir diyoruz sevgili arkadaşlar.